Gelmeyeceksiniz arkamdan.
Ben nasıl düştüm buraya?
Bana saksı muamelesi yapamazsınız.
Lan küfür yiyeceksin şimdi, hadi yürü.
Ama tarih sizden hesap sorar sonra.
Kamerayı da söndür ya.
Artık insanların sinir sistemini zorluyorsunuz.
Olgun Şimşek, aktör.
Defol git hadi.
Defol git. Defol git.
Olgun Şimşek İstanbul gecelerinde kız arkadaşıyla yakalanınca fazlasıyla öfkelendi.
Şu, şu yaptığınıza utanmıyor musunuz siz ya?
Efendim neden utanalım? Tamam kapattık hanımefendi, yine kapattık.
Ağza alınmayacak hakaretler savuran genç oyuncu adının hakkını vermiyordu bu dakikalarda.
Terbiyesizsiniz, ukalanız yok, terbiyesiz.
Efendim neden terbiyesiz?
Olgun Şimşek'in sert çıkışları magazin dünyasının asabi ünlülerini gündeme getirdi. En asabi yıldız hangisiydi acaba?
Niye böyle yapıyorsunuz?
Yürüsene lan.
Ha kim dedi kim? Şimdi isim ne?
Hadi. Hepiniz yallah.
Arşivimizden ilginç görüntüler çıktı. İşte en asabi ünlüler.
Çoluk çocuğu dinliyorsunuz.
Hadi, hadi oradan. Allah belanızı ver.
on dokuz numara. Ceyda Düvenci ile yollarını ayıran genç sevgili İsmail Hacıoğlu.
E konuşmak istemiyorum çünkü ben seni ilk defa görüyorum. Niye şimdi seninle Anlıyorum da ben seni ilk defa tanıyorum.
Ben on iki yıldır bu meslekteyim. ben İlk defa görüyorum.
E güzel, bana soru sorma o zaman.
on sekiz numara. Benimle evlenir misin evinin Caner'i.
Abi beni götür içeri ya. Ben istiyorum ya. Ya bırakın Allah aşkına ya. Kamerayı da söndür ya.
on yedi numara. Hüsnü Şenlendirici'nin mağdur eşi Nazire Şenlendirici.
Allah belanızı ver.
on altı numara. Oyuncu Arzu Yanardağ.
O sesini yüksek şekilde kullanma, bana kulağım tırmalıyor.
on beş numara. Hakkı Bulut'un oğlu Özbey Bulut.
Sen aslanı babamdan! Bizden tuttun! Hadi Allah'ın senin! Yeter! İnşallah kapıdan çıkarırsın geberirim.
on dört numara. Demet Akalın.
Ne yapıyorsun ya?
on üç numara. Levent Kırca.
Dağarcığı dolu karın hemen döndü soktu beni ana kraliçe.
Bu kadar terbiyesizliğin, bu kadar küstahlığın manası var mı?
Ben nasıl düştüm buraya, çok Ama... özür dilerim. Burası düşülecek bir yer.
on iki numara. Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can.
Neden kaçıyorsunuz efendim bu kadar?
Hoşlanmıyorum kardeşim, şarkıcı değilim.
Beş defa tur attırdınız Cihangir'de.
Çekil kardeşim, rahatsız ediyorsun beni artık, yeter ya.
on bir numara. Teoman.
Teoman Bey, alkol var mı? Pardon arkadaşlar, pardon bir saniye. Siz de
on numara Mustafa Topaloğlu.
Sen benim kim olduğumu bilsen gelip sen benim elimi öpersin. Kimsin?
Ay.
Nesin?
dokuz numara Erol Büyükburç.
Ben Erol Büyükburç'um.
Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ama beni göz ardı etmeyin. Lütfen ben burada otururken benim ağırlığıma uygun hareket edin. Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. Ben Türkiye'de Türk popunun ilk kuran adamım. En çok bana soracaksınız. En çok bana!
sekiz numara Deniz Akkaya.
Sizin
Ya siz gazetecilikten ne anlarsınız?
Utanıyorum.
Siz gazetecilikten ne anlarsınız?
Siz ne anlarsınız?
Ne mi anlarım?
Siz ne anlarsınız?
İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi. Radyo, Televizyon, Sinema
Öyle mi? Ben de İstanbul Üniversitesi Amerikan Dili ve Edebiyatı öğrencisiydim ve oradan mezun oldum.
Sizin gibi hikayeden gazetede köşe yazmıyorum ben.
Öyle mi? Öyle mi?
Ben size Edebiyat Fakültesi mezunu olamazsınız demedim. Adam olamazsınız dedim.
yedi numara Tamer Karadağlı.
Çıkın hadi gelin. Bırakın çocuklar.
Abi bir saniye.
Bir dakika, siz şey diyorsunuz değil mi? Biz sizin başınıza silah dayamıyoruz. Biz soruyu soruyoruz, cevap vermek zorunda da değilsiniz diyorsunuz değil mi? Tamam, durun bir dakika, bir dakika, bir dakika, bırakın. Bırakın, bırakın, bir dakika.
Bir dakika, Terörist miyiz arkadaşlar? Tamam. Çekilin kenara ya.
Bırak.
altı numara Tolga Karel.
Ayıp sana be Tolga be.
Ayıp lan. Gel buraya gel. Ne hangi suçla itham ediliyorum?
Şöyle alalım.
Bir dakika, hangi? Bir dakika, hangi suç? Şöyle hepinize tazminat davası.
beş numara Hülya Avşar.
Bir daha benim kızımın arkasından kamerayla gitmeyeceksiniz. Söylemiyorum, emrediyorum. Bana sakın soru sormayın. Sormayacaksınız bana soru. Hadi gelmeyeceksiniz arkamdan. Gelmeyeceksiniz. İstemiyorum. Sizi istemiyorum.
dört numara Güzide Duran.
Saçma konuşma.
Yani.
Sen. Dövmesi ya sen ne dövmesi? Buradan.
üç numara Bülent Ersoy.
Helikopterle
basıyorsunuz, patlatırım şimdi.
Efendim çok sinirlisiniz.
Sizin gibi anlayışsız insanlara ne yapabilirim başka türlü? Bakın sessiz kalmayı yeğledim ama o kadar anlayışsızsınız ki çok iyi Türkçe konuştuğum halde hala da peki ne diyorsunuz diyorsunuz.
Dikkat
Siz gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız için?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum. Ben böyle bir şeye müsaade etmiyorum bir kere.
Diyorum ki.
Hayır.
Diyorum ki.
iki numara Yavuz Bingöl.
Yediğimle içtiğimle her magazin gündeminde olan biri değilim.
Kapat! Kapat!
Ve bir numara Okan Bayülgen.
Çok ayıp abi.
Sana ne birader? İstediğim yerde söylerim.
Lan küfür yiyeceksin şimdi, hadi yürü.
Lan deli misin nesi, adamı niye çıldırtmaya çalışıyorsun? Yürüsene lan.